bize Ben şimdi size ne diyeyim lan? Ha? Bir oğlu var bu bütün görsen nasıl salak nasıl salak. Asıl salak sizsiniz lan. Ne hale düştük sofrada? Gecesi gündüzü birbirine karıştı çocuğum. Siz bilmezsiniz bu memlekette her gün birileri birilerini soyuyor. Her yer hırsız, her yer arsız dolmuş. Ama Ceyhan'ım onları rahat bırakır mı? Bırakmaz. Hepsini teker teker yok oluyor, sokuyor içeri. Anneciğim, istersen korkutmayalım komşularımızı. Zaten ben bu mahalledeyken hırsız giremez bizim mahalleye. <laughs> İyi ki varsınız amirim. Sizin sayenizde geceleri daha rahat uyuyacağız. Mahallemize daha kolay alışacağız. Ki biliyorsunuz alışmak sevmekten daha zor geliyor. Yardır yani. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda kanıyor sen yokken kollarım başını sarıyor. Alıştım bir tanem, alıştım sana. Aa, hep beraber. Ya ne yapayım yani? Analı oldu, gerdiler ortamı. Ortam yumuşasın diye şarkıya girdik biz de. Ulan bir mantı yiyecektik, ne hale geldik be? Neyse ben çaktırmadım Allah'tan da. Kim? Sen kafadan öttün be. Vallahi çok duygulandım. Kardeş kardeş ne güzel söylediniz yavrum. Sesiniz de pek güzelmiş ya Rabbim. Allah birliğinizi, dirliğinizi bozmasın beyefendi. Amin inşallah. Amin. Selamiciyiz biz. Biz de. Yani bakmayın. Belki böyle salaş görünür görüntümüz ama... ...ruhumuz zengindir, derindir. Sokaklar dolanır içimizde. Vay be. Helal. Siz bir de... İş başında görün. <laughs> Dilinden düşmez değil mi oğlum? <laughs> evet babacığım. Öyle mi? Hepiniz mi böyle güzel yemek yapıyorsunuz? Yok. Hepimiz soygun yapıyoruz. <laughs> soygun? Aklınca bir de şekerlik yapıyor orada. Lafı koyunca nasıl açıldı ama gözleri fal taşı gibi? Ya hala artistlik yapıyor ya. Her şey sen batırıyordun. Biliyorsun değil mi? Allah Allah. Sen çok biliyorsun bir de çok konuşuyorsun ha. Soya. Soya yapıyoruz biz. Soyayla unu karıştırıyoruz. Soygun. Filiz olsun, sos olsun. Ha, soygun sizin yaptığınız sos. Anladım. Unu Enteresan tabii, tatmak lazım. değişik. Şişt. Bahadır nerede oğlum? Arkamızdan geliyor. Bahadır. Bahadır. Şehriban Hanım'cığım çok çok teşekkürler her şey için. Mantı şahaneydi sağ ne, olun. Ne demek efendim yine yaparım ben size. Her zaman yaparım. Güle güle gidin güle güle. Güle güle gidin kurban olurum ben size maşallah. Ne zaman neye ihtiyacınız olursa istediğiniz zaman kapımı çalabilirsiniz. Gece gündüz fark etmez. Sakın darlanmayın başka kimseye gitmeyin. İyi geceler yavrum kuzum. Kızım dikkat et karanlık orası merdivene. Derya sizin orada bir tane çukur var bahçede yavrum. Ben iki kez düştüm dikkat et. <laughs> Ay güzellerim. <laughs> Ay çok sevdim ben bunları. <laughs> Kitlendi mi gene yoksa? Kitlen... Kitlenmek ne ya? Ferdi, Carlos? Gidin alın, getirin şunu mahalleye rezil olmadan. Hadi. Ceyhun, ne kadar asil insanlar değil mi? Hı? Babaları ayrı efendi, oğlanlar ayrı efendi, kızlar desem pırlanta. Vallahi Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun böyle komşuları bize verdi ya. Öyle anne öyle. İyi ki çağırdın ya. Ben de tanımış oldum. Gerçi yani Derya'yı biraz tanıyor sayılır sayılırdı ama. Derya. Anne, gözünü seveyim. Hadi kalk kalk çöpleri at, kopacak. <laughs> Duramaz bizim evde çöp, bizim Ay. evde çöp duramaz. Neden? Neden? Çünkü Şehriban'ın önü bu gözü Dur dur, şunlar ne kaldı? Bahadır, gel oğlum, gel. Gene kitlenme. Tamam dur ama. <laughs> Kovasıyla alalım, yerlere damlamasın Şehriban <laughs> Hanım, hanlarına. Döndürelim. Makine soğumuş, döndür. <gülüyor> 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 Makine soğumuş. Amirim. Buyurun. Dondu kaldı çocuk. Natürmort. Kardeşleri kaldırıp götürdüler. Bu nevi bir iş var ama dur bakalım yakında çıkar kokusu. Yok Servet abi akşam bize yemeğe geldiler. Gayet iyi insanlara benziyorlar. Öyle mi? Nereden biliyorsun? Kavun mu bu? Kokladın mı? Tövbe. Amirim. Dün gece çöp kamyonu bir saat geç geldi. Bu mikroplar bir saatte kaç milyon ürüyorlar biliyor musun sen? Yok öyle şey. Hemen encümene telefon açtım. Belediyecilik yok öyle belediyecilik. Herkes işini yapacak. Bir deprem olsa bu mahalle yerle bir. Bir tek bizim bina ayakta kalacak. Neden? Çünkü bizim bina kaya üstünde. Artık size geçmiş olsun. Hatta <laughs> İyi akşamlar, servet abi. İyi akşamlar. Selam. Gece gece. Dur. Ya bir yağmur yağsa şu barajlar bir dolsa be. Bahadır, oğlum. Bahadır. İçsene şu suyu. Üf, bu sefer uzun kilitlendi ha. Hep böyle midir? Bunaldığında panik varsa atak var, satak var. <laughs> Bence anladı. Daha fazla burada durmamamız lazım. Ya sen rahat ol, bir şey olmaz. Ben şimdi ışıkları kapatayım. Sakinle, şun, nerede bunun ilacı nerede? Kimde antidep? Abi bilmiyorum da korkutuyorsunuz çocuğu sizin yüzünüzden bu hale geliyor. Sizinle alakası var. Ver, almadık mı bunun ilacını ya? Bahdurla bende, bende. Al. Bahdur. Al bakayım. Ya niye içiriyorsunuz ki biz bilmeden? Ya. Biliyoruz, biliyoruz bildiğimiz ilaç. Ya reçeteli ilaç sen karışmasana. Ya bir kendisine soralım. Belki geçmeyecek. Bize cevap veremiyor ama tedaviye cevap veriyor. Bir karışma be kahküllü. Abi burası nasıl tutuyor ilacı? Yut yut. Anne? Yavrum. Ne oldu bir şey mi? Kızım Yok bir şey. Sütünü içmedin annem. Anne, bu aramızdaki süt alışverişini bıraksak mı artık 30 yıllık? Olur ha? mu Ceyhun? İç kemiklerin güçlenecek. Kısa boylu kalırsın hadi. Al. O ne? Ee, bu şey. Derya'nın broşu. Çarpıştığımızda düşürmüştü de. Derya'nın broşu. Niye vermedin akşam? Ne bileyim? Anne aklıma gelmedi öyle bir anda kalkınca onları işte. Kız sen de akıl mı bıraktı gelmez tabii aklına. bir de böyle böyle okşuyor. Neden? Neden? Onun eli senin eline değiyormuş gibi hissediyor değil mi? Kokusu geliyor burnuna. Anneciğim iyi geceler. <laughs> i̇ç, iç bitir. Bitir, bitir. Dik, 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 dik. Aferin, dik, dik, dik. Bir kere de, bir kere de. Hadi şifaniyetine. Aferin, aferin kuzum, aferin. Ver. Hadi, hadi yat iyi geceler. İyi geceler. Ay Ceyhun! Ay unuttum ya! Allah'ını <laughs> Ya annem! kaçta kalkacaksın? Anne, kurdum saatimi, tamam. Nasıl oldu Bahadır? Abi makine hala soğuk esasında. Çok normal abi. Bu çocuk bütün gün kitap mitap okuyor. Fırat Murat tabii kafa gidiyor. Neyse beni iyi dinleyin. Olan oldu. Bu işe girdik. Bundan sonra Ceyhun diye bir belamız var Abi be istiyorsan yarın sabah boşaltalım evi taşınalım. Ya ben sahi Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük